Size merhaba. Ee, bildiğiniz üzere hükümetin işçi ve emekçilerin kıdem tazminatı ve emeklilik hakkını e, başta olmak üzere pek çok hakkına yönelik saldırıların e, içeriğinde olan torba yasa teklifi e, meclis gündeminde görüşülüyor. E, bir yandan pandemi, bir yanda İzmir'de yaşanan e, depremle birlikte e, vatandaşlar, halk kendi canının derdine düşmüşken A K P iktidarı yine bir fırsata dönüştürerek bunu gözünü işçilerin haklarına çevirmiş durumda. Buradan hatırlatalım, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gündeme getirilen işçilerin mezarda emeği yasada yine Büyük Marmara depreminin fırsatıyla birlikte yasalaştırılmıştı, meclisten geçmişti. Bugün de yine hükümet tarafından salgının istihdam üzerindeki etkilerini azaltmak üzere gündeme getirilen torba yasa teklifi, yani bu iddiayla gündeme getirilen teklif, e, sermaye yeni teşvikler içerirken, patronlara birçok teşvik içerirken işçi emekçilerin kazanılmış haklarını da ortadan kaldırmayı hedefliyor. E, teklifle yirmi beş yaş altı ve elli yaş üzeri çalışanların belirli süreli iş sözleşmeleri yoluyla kıdem tazminatı hakkı ortadan kaldırılmak isteniyor. Aynı zamanda kayıt dışı çalıştırılan patronların cezalandırılması gerekirken patronlar teşviklerle ödüllendiriliyor. İşsizlik sigortası fonu, e, işçilerin kullanması gereken bu fon e, işçilerin e, lehine kullanılmıyor. Tamamen patronların yağmasına açılıyor. Ve e, paket, istihdam kalkanı paketi denilen bu paket e, işçi emekçilerin pek çok hakkını gasp ediyor. Peki bu hak e, kadın işçilere yansıması nasıl olacak? İstihdam paketinde kadın işçileri ne bekliyor? Tüm bunları demokrasi için hukukçulardan Elif Yetigin ile konuşacağız. Avukat Elif Yetigin konuğumuz bugün. Hoş geldin Elif yayınımıza.
Merhaba Ekin, ee, nasılsın?
Teşekkürler. Ne kadar iyi olabilirsek, bir tarafta dediğimiz gibi İzmir depremi, bir tarafta e, işçi emekçilerin yap, haklarına yapılan bu saldırılar, kadınlara dönük saldırılar, bir şekilde mücadele etmeye devam ediyoruz.
Evet. Evet, yani sonuçta e, pandeminin başlangıcından beri aslında e, iş yaşamında birçok değişiklikle karşı karşıya kaldık. E, birçok itirazın da yükseldiği, birçok e, aslında hak gasplarının da ortaya çıktığı bir dönem geçirdik pandemi döneminde. Ücretsiz izin uygulamalarının yasal hale getirilmesi ve işçinin onayının ortadan kaldırılarak haklı e, fesih nedeninin de ortadan kaldırılması ve işçilerin yüz altmış sekiz geçinme bir geçici madde eklendi. Bununla birlikte de hala da e, belirli olmayan bir süreyle e, insanlar e, bir yüz altmış sekiz ücretsiz izin ödeneği alarak e, işsizlik sigortası fonundan e, geçinmeye çalışıyorlar aslında. Esnek çalışmanın önünün açıldığı, uzaktan çalışmanın e, önünün açıldığı ve e, uzaktan evden çalışma biçimlerinin, çalışma biçimlerinin e, yasal hale getirilmeye çalıştığı bir dönem e, yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz aslında. E, diğer taraftan neyle karşı karşıya kaldık? Kıdem tazminatının sona devri tartışmaları gündeme getirildi aslında. E, bu tartışmalar e, kısmen geri çekilmiş olsa da bu torba yasa teklifiyle aslında e, geçirmeye çalıştıkları, yani kıdem, kıdem tazminatının gaspı, sosyal güvenlik hakkının e, gaspının tekrar gündeme getirildiği ve bu teklifle birlikte de aslında e, biraz e, yani çok yönlü bir şekilde tırpalanmaya e, başlandığını görüyoruz. Yani kıdem devri bitmiş değil. E, aslında yaş endeksli bir kısıtlamaya gidildiğini görüyoruz bu teklifle birlikte. Aslında baktığımız zaman teklifin içeriğine de e, işsizlik sigortası kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi. Bu kanun teklifini e, meclise sunan, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunan vekiller A K P milletvekilleri, e, A K P milletvekilleri tarafından hazırlandı ve Bütçe Plan Komisyonu'nda tartışıldıktan sonra, orada onay alındıktan sonra Meclis Genel Kurulu'na taşındı.
Teşekkürler.
Ee, bu değişikliğin, bu kanun teklifinin aslında şu anda takip ettiğimiz kadarıyla da ilk on maddesi, ilk on maddesi kabul edilmiş durumda ve görüşülmeye de devam ediyor. Ee, sen de biraz önce bahsettin aslında, birçok tehlike barındırıyor. Yani aslında kanun teklifinin kendi gerekçesine baktığımızda, genel gerekçesine de baktığımızda yani çok açık bir şekilde herkes de girip bakabilir buna. Ee, yani şöyle şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani o kadar da olmaz, siz de yanlış yorumluyorsunuz. Aslında hedef gerçekten istihdamın arttırılması, hedef işsizliğin azaltılması gibi e, tepkiler de var bir tarafıyla ama bu çok yoğunluklu değil en Burada gördüğümüz kadarıyla söyleyebiliriz. Yani genel gerekçede de aslında üç şey yeterli diye düşünüyorum ben. Birincisi kovid on dokuz salgının istihdam üzerindeki olumsuz etkilerin azaltılması. Bu her zaman bütün tekliflerde, yani pandeminin başlangıcından beri kullanılan bir gerekçe ki hayatımıza baktığımızda, koşullarımıza baktığımızda, iyileştirmelere baktığımızda gerçekten bu olumsuz etkiler işçi ve emekçiler açısından e, azaltıldı mı, yoksa sermaye açısından, yani işverenler ve patronlar açısından mı bu azaltma gündeme getirildi? Bu ikili bir yanı var aslında bunun. Diğer tarafıyla nedeniyle işçi ve işverenler arasında oluşan yükün sosyal devlet ilkesi gereğince paylaşılması. Yani aslında genel gerekçede de bunu söylüyor. Diyor ki paylaşacaksınız işçi ve işverenler ve eşit bir şekilde paylaşacaksınız. Peki işçi ve işverenlerin kârı, kazandığı şey e, yani ortak mı baktığımızda ki e, yükünün paylaşılması ortak olsun? E, bunu da bir aslında tartışmak gerekir. Bu nedenle de normalleşme sürecinde hareketlenecek olan ekonomik aktivitenin istihdamla desteklenmesi. Yani bir taraftan ben ekonomiyi canlandıracağım derken diğer taraftan da istihdam destekleyeceğim. Peki bu istihdam denilen şey tırnak içerisinde gerçek bir istihdam mı bahsediyoruz yoksa eksik bir istihdamdan mı bahsediyoruz? Biraz bunu da tartışabiliriz diye e, düşünüyorum. O yüzden de aslında genel gerekçede de kendisine ne kadar sosyal devlet ilkesi gereğince e, bir sosyal adalet sağlamaya çalıştığını söylese dahi bunun e, bugün açısından geçerli olmadığını, bu kanun teklifiyle de işçi ve emekçilerin daha fazla hak kayıpları yaşayacağını, yani bugüne kadar kazanmış olduğu e, hakların geriye götürüldüğü ve bunları da bir teklifle pandemide bahane edilerek e, böyle bir teklifle yasal hale getirmeye çalıştığını görüyoruz aslında diyebilirim.
Şimdi e, bu paketle birlikte sözleşmelerindeki işte objektif koşullar, birden fazla üst üste sözleşme yapma, önünde engellerin yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü emekçilerde kaldırılması hedefleniyor.
Girişi böyle yapalım.
Şimdi belirli süreli iş sözleşmesi diye bir şey var ortada. Öncelikle bize bu belirli süreli iş sözleşmesinin ne olduğunu hatırlatır mısın?
E, belirli süreli iş sözleşmesi aslında istisna, istisnai e, türlü bir iş sözleşmesidir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanuna da baktığımızda, yani asıl olan aslında iş hukukunun da temelini oluşturan şey belirsiz süreli iş sözleşmesidir. Neden belirsiz süreli iş sözleşmesi diyoruz? Çünkü belirsiz süreli iş sözleşmesi bir işçiye iş güvencesi sağlar. Bu iş güvencesi dediğimiz şey de e, iş güvencesi denilen şey işten e, çıkartıldığı zaman işçi haksız ya da geçersiz nedene dayalı olarak bunun sonucunda işe iade davası hakma, açma hakkı kazanır. Ama belirli süreli iş sözleşmesiyle çalışan iş ve, e, işçilerin böyle bir e, E, dava açma hakkı yok, yararlanamazlar. İş güvencesi e, hüküm zaten direkt belirsiz süreli iş sözleşmesi çalışan işçileri kapsayacağını açık bir şekilde metin ortaya koyuyor. Bu nedenle belirli süreli iş sözleşmesi as- aslında e, belirli koşul oluştuğu, yani objektif koşulların olduğu istisnai bir sözleşme türü. Şimdi bu kanun teklifiyle birlikte aslında istis- istisnai olan sözleşme türü e, genel içerikli bir sözleşme türü haline getirilecek ve herkesin bu koşullar, yani koşullar aranmadığında bu sözleşmesi bu sözleşmeyi yapabilmesinin önü açılmış olacak diyebiliriz ki e, yine kanun maddesinde, yani dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununda da belirli süreli iş sözleşmesi tek bir defaya mahsus olmak kaydıyla yapılan bir sözleşmedir. Eğer ki koşulları varsa tekrarı ancak yapılabilir. Ama eğer ki koşulları yoksa tekrarı yapıldığı takdirde de e, koşulları olmadığı gerekçesiyle baştan itibaren belirsiz süreli iş sözleşmesi olarak hüküm doğurur ki bu bize neyi sağlar? İş güvencesini sağlar diyebiliriz.
Ee, şimdi paketle birlikte kıdem tazminatını hı, devam ediyordun sen herhalde.
Yani belirli... Yok, devam edebilirsin.
Paketle birlikte e, en çok konuşulan şeylerden bir tanesi de kıdem tazminatı hakkının gaspı. Zaten çok uzun süredir hükümet kıdem tazminatına, işlerin kıdem tazminatına göz dikmiş durumda. Sen de bunu söyledin. Bu yönde ciddi saldırılar var A K P iktidarı tarafından işçi emekçilere.
Evet.
Ee, tabii işçi emekçiler de e, hem kendi geleceklerinin hem çocuklarının geleceğinin bir teminatı olarak görüyorlar kıdem tazminatını. Ee, bu tazminatın gasp edilmesi kadın işçiler açısından ne getirecek? Yani kadın işçiler açısından nasıl değerlendiririz bunu?
Ee, şimdi şöyle aslında bu kıdem tazminatının gaspı dediğimiz şey bu teklifteki düzenlenen şekliyle zaten e, bir yaş ayrımına sokuyor işçileri. Yani diyor ki yirmi beş yaşının altındaysan ve elli yaşının üstündeysen sen belirli süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılmaya mahkum edileceksin deniyor. Bu ne kadar kanun teklifinde iki yıla sınırlandırılsa da iki yıl sonunda işveren o işçiyi işten çıkartır ve kıdem ihbar tazminatı ödemek zorunda kalmadan işten çıkartır. Yerine başka birisini alır yirmi beş yaşının altında ve onu da iki yıl süreyle çalıştırabilir. Daha sonrasında iki yıl çalıştıran işçi gider başka bir iş yerinde çalışır. Orada da iki yılı doldurmadan ya da bir yıl doldurduktan sonra da işten çıkarıldığı takdirde kıdem tazminatını hak kazanamadan, ihbar tazminatını hak kazanamadan işten çıkartılır. Ayrıca işe iade davası da açamaz. Ee, böyle bir sirkülasyon olur. Yani aslında e, kıdem tazminatının gaspı denilen şey budur. elli yaş üstü için de aynı şey geçerli. yirmi beş geçerli. Ama baktığımızda anayasa e, bize diyor ki eşitlik ilkesi esastır. Yani burada baktığımızda yaş esaslı bir ayrım söz konusu. Yani yirmi beş yaşın altında ve elli yaşın üstünde çalışan işçilerin kıdem tazminatları yok sayılacak, belirli süreli iş sözleşmesiyle çalıştırılacaklar ve bir işçiler arasında bir ayrım olacak ortada. Yani bir ayrımcılık da e, ortaya çıkmış olacak. O yüzden de sosyal adaletin sağlanması, yani işte anayasanın e, temel ilkelerinden olan sosyal adalet, sosyal devlet ilkesinin de e, aslında göz ardı edildiğini görüyoruz bu maddeyle birlikte. Kadın işçiler açısından baktığımızda elimizde e, bazı veriler var. DİSK-AR'ın da yapmış olduğu veriler var. E, kadınlar aslında kayıt dışı çalışmada yüzde kırk dört nokta üç oransal olarak, erkekler için ise yirmi sekiz nokta sekiz bu orana baktığımızda. Ee, Nisan iki bin on dokuzda yapılan iş gücüne katılım oranında erkekler yüzde yetmiş bir nokta sekiz iken kadınlar sadece yüzde otuz dört nokta beş. Nisan iki bin yirmide ise erkekler yüzde altmış beş nokta beş iken kadınlar ise yüzde yirmi dokuz nokta iki, e, iş gücüne katılım oranı ki istihdam oranı bundan daha düşük. Şimdi böyle bir tablo karşısındaki Türkiye'de de e, çok uzağa gitmeye gerek yok. Çevremize baktığımız zaman bile kadınların e, daha güvencesiz işler çalıştırıldığı, daha kısmi işlerde çalıştırıldığı, daha esnek çalışma koşullarına sahip olduğu bir çalışma şekli var kadınlar açısından ve daha düşük ücretler aldığı bir tablo var. Şimdi bu tablonun karşısında böyle bir kanun teklifiyle e, gündeme geldiğinde ve kanun teklifi yasalaştığı zaman ne çıkacak karşımıza? Kadınların e, kıdem tazminatı alamadığı, daha belirli süreli işlerde çalıştırıldığı, daha kısmi süreli, yani yirmi beş yaşın altındaki genç işçiler için söylüyorum bunu. Kısmi sürelerle çalıştırıldıklarında uzun vadeli sigorta primlerinin yatırılmadığı, yani emekliliğe esas olan primlerinin yatırılmadığı bir tablo çıkacak karşımıza. Ki kadınlar e, baktığımızda da yirmi beş yaş ile otuz yaş arasında bir e, doğum yapma süreci geçiriyor kadınlar. Şimdi yirmi beş yaşına kadar çalışan bir kadın e, prime esas olacak şekilde çalıştırılmıyorsa, yani on günden daha süreli çalıştırılıyorsa, kısmi part olarak çalıştırılıyorsa ne olacak? yirmi beş yaşına kadar bu şekilde çalışır. yirmi beş ile otuz yaş arasında bakım yükünün üzerinde bırakıldığı bir doğum gerçekleştirildiği, çocuğuna bakmak için evde kaldı. otuz yaşından sonra tekrardan istihdama katılmak isteyen bir kadın bu sefer de yaş, çocuk, evlilik vesaire gibi bahanelerle aslında istihdama katılamıyor. Kadınların bir tarafı da bu. Evlilik, çocuk, doğum izni gibi sebeplerle istihdam, istihdamdan uzak kalıyor. Ondan sonrasında da otuz beş yaşından sonra kadınlar artık yaş sebebiyle istihdamdan, istihdamdan uzak kaldığında bir yani bir prim yok ortada. Emeklilik için bir prim olmayacak kadının. Böyle bir tablo karşısında elli yaşından sonra yine Belirli süre iş sözleşmesiyle çalıştırılacak kadınlar yine kıdem tazminatı alamayacaklar ki Türkiye'de de baktığımızda e, istihdama katılan kadınların emekliliklerine oranı yüzde on dokuz sadece. Yani şöyle ki tam zamanlı çalışan kadın sayısı yüzde otuz iki, otuz iki iken bunun sadece yüzde on dokuzu emekli olabiliyor kadınların. Böyle bir tablo karşısında da primlerini toplayamayan kadınlar emekliliği yani e, hayal değil, hayalin de ötesinde bir şeyle karşı karşıya kalacaklar. O yüzden bu kanun teklifi görüşülmeye başlandıktan itibaren de e, sürekli söylediğimiz şey bu kanun teklifinden en çok e, pardon en çok yara alacak, en çok etkilenecek kesim kadınlar. E, ki kadınlar e, bugün boşanmak istediğinde bir ekonomik e, zorlukla karşı karşıya kalıyor. Şiddete maruz kaldığında ilk düşündüğü şeylerden birisi ben ne yapacağım, e, yani şeyi nasıl sağlayacağım, hayatımın devamını nasıl sağlayacağım gibi e, daha çok ekonomik koşulları e, gözeterek ya boşanamıyor ya şiddete e, devam etmesini sağlıyor ev içerisindeki şiddete ve buna göz yummak zorunda kalıyor kadınlar. E, bunun yegane sebeplerinden bir tanesi ekonomi olduğuna göre bu da ekonomik bir paket aslında baktığımızda. O yüzden de kadınları başka türlü bir tablo bekliyor diyebiliriz bu teklifle birlikte.
Yani şimdi sen de bahsettin, hem bir taraftan e, kadınlar açısından emeklilik e, hayal. Yani zaten kadınlar çalışırken emekli olma hayali kurur, kurarken e, bir de aynı zamanda bu getirilen paketle birlikte ya, yani yasalaşırsa bu paket e, kadınların emekli olması tamamen hayal olacak. Emeklilikle bile geçinemezken, emekli olup kadınlar çalışmaya devam ederken artık bu hakları da tamamen ellerinden alınmış olacak. Aynı zamanda kayıt dışı, güvencesiz çalışan e, kadınların yoğun olduğunu e, biliyoruz. Yani bu alanda e, kadınlar arasında bu tür çalışmanın yaygın olduğunu biz e, biliyoruz. Hem bize yazıyorlar hem görüştüğümüz işçi kadınlar üzerinden de bu deneyimleri bizimle paylaşıyorlar kadınlar. Tüm bunların dışında e, bu paketle birlikte mesela kadınların çalışma koşullarında daha başka türlü nasıl değişiklikler olabilir? Daha fazla kadınların kayıt dışına yönelmesi, kayıt dışı çalışması, güvencesiz çalışması, esnek, e, yani çalışma koşullarında ne gibi daha değişiklikler olabilir? Neler bekliyor kadınları?
Ee, Yani aslında sen de bahsettin. Türkiye'de kadınlar kayıtsız, güvencesiz, esnek bir şekilde çalışıyor. Yani böyle bir çalışma modeli içerisinde istihdam edilip çalışılıyor kadınlar. Ee, şimdi kadınların kayıt dışı çalışma oranı da Türkiye'de yüzde kırk dört nokta üç. Bu çok vahim bir tablo yani yarısından çok az ki bu e, yani biz yarısı diyebiliriz buna.
Evet, neredeyse yarısı.
Şimdi böyle bir tablo karşısında evet, şimdi teklif bir de şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki e, sen bugüne kadar sigortasız işçi, kayıt dışı işçi çalıştırmış olabilirsin. İşçi sana başvurursa, yani işçinin yine başvurusu gerekli burada. İşçi sana başvurursa derse ki işverenim işte böyle bir teklif yasalaştı, sen de benim e, sigortamı eğer ki bildirirsen, burada çalıştığımı bildirirsen, sigortamı yaparsan sana kırk dört nokta on beş T L prim desteği verilecek. Sen bunu yapar mısın benim için denildiğinde, şimdi dönüp işveren bunu yapabilir, yapmayabilir. Bu açık kapı. Şimdi yaparsa ne olacak? Yaparsa kırk dört nokta on beş T L'lik her ay e, yani tüm primler üzerinden günlük böyle bir destek alacak işveren. İşçilerin primleri ödenir. Yani. Ama burada ortaya çıkan şöyle bir takdirde gidip işverene böyle bir başvuru yaptığında işveren tamam ben seni bildireceğim diyecek, gidecek o günden itibaren ya da işte bir ay iki ay öncesinden bildirimini yapacak. Geriye kalan işte o yirmi iki aylık yirmi üç aylık süresi aslında kayıt dışı olarak kalmış olacak. Sen bu haklarından da feragat etmiş sayılacaksın. Yani hizmet tespit davası da açamayacaksın. Sadece ücretini isteyebileceksin. Şimdi böyle bir tablo, yani kayıt dışılığı da teşvik eden, kayıt dışı çalıştırmalıyı da teşvik eden ki sosyal güvenlik hakkının e, temel şeyi nedir aslında? Daha güvenceli çalışma hayatı yaratmak. Herkesin sigortalı olduğu bir çalışma hayatı yaratmaktır. Şimdi bunun karşısına koyulan şey işverenlere teşvik, işverenlere cezasızlık ki bunu bildiren işverenlere de yani tamam sen bunu bildirdin biz işlem alalım diyecekler. Ne bir idari para cezası ne e, prim cezası ödemeyecek. E, herhangi bir prim tahakkümde bulunmayacak Sosyal e, Güvenlik Kurumu işverenlere. Şimdi böyle bir tablo karşısında ne olacak? Yani sigortası çalıştırmanın önü açılacak. Ne olacak ki? İşveren sigortası çalıştırmaya devam eder işveren e, işçilerine. Daha sonrasında işte kafasını eser, vicdan el verirse gider başvurusunu yapar S G K'ya. O günden itibaren başvurusunu yapar. İşçiler de önceki dönemlere ait e, hiçbir hak talebinde bulunamazlar. Çünkü feragat etmiş sayılacaklar. Bunu işverene söylediklerinde.
Peki, e, işçilerin haklarını gasp etme girişimi olan bu pakete karşı işçilerin, emekçilerin talepleri ne olmalı?
Yani aslında teklif görüşülmeye başladıktan e, beridir de e, her yerden bir itiraz söz konusu. Yani kadınlardan da, işçilerden de, fabrikalardan da, her, çalıştıkları her ortamdan çalışma koşullarını hem e, ortaya seren hem de buna dair itirazlarını dile getiren bir tablo var. Ne kadar e, bu şu anki haliyle daha kısıtlı kalmış olsa da bir itiraz söz konusu. Genç e, işçiler, işsizler arasında da, gençler arasında da bu itiraz yoğun. Çünkü onlar için de büyük bir tehlike var. Diyoruz yirmi beş yaş altında kısmi olarak çalışıyorsan, yani on günün altında bir işverenin e, altında çalışıyorsan ve birden fazla işveren için çalışabilirsin bir ay içerisinde. Topladığın zaman aslında sen otuz gün çalışıyorsun ama senin emekliliğe dair bir primin yatmayacak. Yani yirmi beş yaşına kadar bu şekilde çalışan bir e, genç işçi e, işçiden de bir geleceksizlik bekliyor diyebiliriz. O yüzden de aslında daha güvenceli çalışmanın koşullarının yaratıldığı, e, esnek çalışmanın ortadan kaldırıldığı, bu çalışma biçimlerinin e, yani konuşulmadığı bir şey gerekli, bir düzen gerekli. O nedenle de e, tam zamanlı, güvenceli, kayıt dışılığın ortadan kaldırıldığı bir çalışma sistemi için öncelikle kadınların, çünkü gerçekten kadınları büyük bir tehlike bekliyor. E, e, genç işçileri de aslında genç işsizleri de e, aynı tehlike beklerken kadınları daha da fazla bekliyor diyebiliriz ki topyekün aslında işçileri hedef alan bir tekliften bahsediyoruz. O nedenle de sendikalı olsun, sendikasız olsun, kayıt dışı olsun, yani sigortalı çalışan olsun, hiç fark etmez hangi yaş grubunda olursa olsun. Bu herkes için bir tehlike. Kendileri yirmi beş elli yaş arasında kalmış olabilirler ama çocukları yarın öbür gün bu çalışma koşullarına tabi tutulacaklar. Bu güvencesizliğin ortadan kaldırılması için de herkesin ses çıkarması gerekiyor diyebiliriz. Çünkü iş kolu ayrımı yok bunlarda.
Yani çok teşekkür ediyorum e, yayınımıza katıldığın için. E, varsa son sözlerin, söylemek istediklerini alabiliriz.
Yani şöyle, e, genel kurulda, yani Meclis Genel Kurulu'nda görüşme devam ediyor. Bugün itibariyle de devam ediyor. E, hala geç değil. Hala e, bugün gibi e, görüntülere vesaire baktığımızda iş yerlerinde eylemler de devam ediyor. Bunu daha genişleyebiliriz. Çok bir vaktimiz yok açıkçası. O, o yüzden itirazlar, e, itirazlarını dile getirdiği için, tüm verildiği için İstanbul Sözleşmesi A K P M Y K'sına getirilemediyse, görüşülemediyse, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme tartışmaları şu an itibariyle durmuşsa bu torba yasa için de aynı şey geçerli. İstanbul Sözleşmesi'ne yaptığımız itirazları, kadınlar için söylüyorum bunu, Bunun için de aynı şey e, güçle, iradeyle ortaya çıkmak gerekir ki e, İstanbul Sözleşmesi ve torba yasası aslında birbirine bağlı şeyler. Çünkü torba doğru etmenlerden de bir tanesi güvencesizlik demek. E, o nedenle de şiddete karşı çıkmak demek aslında torba yasasında, yani bu teklife de karşı çıkmak demek diye düşünüyorum ben. Söyleyeceklerim bu kadar. E, hepimize kolay gelsin diyorum. <laughs>
Evet, hepimize kolay gelsin. Bir yayının daha sonuna geldik Ekmek ve Gül'den. Demokrasi için hukukçulardan Avukat Elif Yetigin'le istihdam kalkanı paketinin kadın işçiler açısından nasıl etkileneceği, yani kadın işçileri nasıl etkileyeceği, ne gibi hak gaspları getireceğine ilişkin bir program yaptık. Biz de buradan işçi emekçilerin, işçi kadınların yirmi beş Kasım'a da giderken hem yaşadıkları şiddete karşı sokakta, evde, her alanında, hem fabrikalarda, iş yerlerinde yaşadıkları şiddete karşı e, birlikte mücadele etmeleri, yine aynı zamanda haklarının gasp edilmesine karşı birlikte mücadelenin yolunu yan yana e, olmaktan, e, örgütlü mücadelede e, olmaktan geçtiğini hatırlatalım. E, tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.